Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Esed rejimine hibe ettiği Pantsir hava savunma sistemleri SİHA'lar tarafından tek tek avlanan Rusya, Almaz Anti şirketine 3 set S-400, 4 set S-350 siparişi verdi. Rusya merkezli savunma sanayi şirketi Almaz Anti, Rusya Savunma Bakanlığı ile imzaladığı yeni bir kontrat içinde 2023 yılına dek S-400 ve S-350'lerden oluşan bir dizi hava savunma sistemi üreteceğini belirtti. Almaz Anti'nin 3 set S-400 orta uzun menzilli hava savunma sistemi ve 4 set S-350 Vityaz kısa menzilli hava savunma sistemi üreteceği belirtildi. TASS'tan aktarılan habere göre Rusya'nın Esed rejimine hibe ettiği Pantsir S-1 hava savunma sistemleri, Türkiye'nin İdlib'de ateşkesi bozan Esed güçlerine karşı yürüttüğü Bahar Kalkanı Harekatı kapsamında SİHA'lar tarafından tek tek avlanmıştı. Öte yandan Birleşik Arap Emirlikleri'nin Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'e bağlı güçlere tahsis ettiği Rus yapımı Pantsir S-1 hava savunma sistemleri de Libya ordusunda faaliyet gösteren SİHA'lar tarafından kolay birer hedef olmuştu. Rusya'nın Almaz Anti'den alacağı toplam 7 set S-400 ve S-350 hava savunma sistemlerini nerede kullanacağıysa merak konusu oldu.